Körfez Belediyesi Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün kongresinde konuşan Başkan Şener Söğüt, yeni tesislerimizle birlikte hedefimiz her Körfezliyi sporla buluşturmak dedi.
Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler gündeme alınmıştır.
Körfez Belediyesi Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün olağan genel kurulu Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz.
Divan Başkanlığını Murat Gülbiçim'in yaptığı ve Ali Osman Baş'la Bülent Gülal'ın divanda yer aldığı genel kurul saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün tekrar başkanlığa seçildiği kongrede yeni yönetim de belirlendi.
Grupta, bu kadar branşta spor yapıyoruz. Çocuklarımız da, gençlerimiz de hakikaten bizi katıldıkları şampiyonalarda, turnuvalarda çok sevindiriyorlar. Çünkü e, her biri ayrı ayrı derecelerle, şampiyonluklarla ilçemize geri dönüyorlar. Ben e, özellikle derece yapan tüm çocuklarımızı, tüm gençlerimizi de tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
üç Nisan.